Alistar top lane mi?
Hadi startup bizim aynen. Unbroken 217. Tek bacaklı hamsi. Nicklere bak. Tehlikeli nickler. Adamı ısırır bu nickler. Isırır. Ha, oğlum niye böyle bir pick attı ki?
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
AP kasacak galiba. Gel buraya. Hadi eyvallah.
Zera, senin gibiler evimi yıktı. Ben de dünyayı tepenize yıkacağım.
Dördü vurmazsa
Ne açtın sen? Q mu?
Q.
Yok abi, olmaz buradan bir şey.
Şimdi hepsini öldürürsem sonra
Grace gelmiş. Şu zihin harekatçı Samira da çok güzel kostüm bu arada ya. Bence o 3200'lük olandan daha güzel biliyor musun? Şunun şu siyah renk paketi.
Diyor.
O böyle çok ışıklı mışıklı, çok şekilli ya. Ben o kadar sevmiyorum. Bu lane'de arkadaşlar level 1'i veriyoruz.
Bence vermiyoruz.
1'i veriyoruz. 2'yi alıyoruz.
Hep yani ikiye alıyoruz. Önce alıyor.
Oğlum level 1 Arda sen eraylaştı ne?
aynı Tereşni'deki
Abi ben level 2'ye veriyoruz diyorsun sandım da level 2 bize.
Eraylaşma sendromu. Yok oğlum. Hatta şu an gösterelim level 2'yi nasıl alırız.
Abi düşmedi mi ya?
Gösteremedik. Minyon ölmüyor. Yani karşıda mermi dolduran karakter olduğu için
en heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Abi all in girmezsek zor değil mi?
bence evet. Bitirene kadar.
O zaman şunu bir tekle abi. Kolay çar.
Tamam. Şimdi zor oluruz.
Yo yo.
Arda.
Dünya sensiz daha güzel.
Oy!
Zor olacağı belliydi.
Girmesem ölecek. Girmesem ölecektim abi.
İyi deneme, iyi deneme.
Hadi oğlum damper.
Bunu aman aman.
Abi bunlar hep planlı, şimdi shutdown alacağız.
Arındır gitti.
Yok, şimdi shutdown alacağız.
Arındır gitti. Tamam şimdi bunun üstüne. 5 dakika bunun üstüne oynayalım. Arındırsız şu an. Dur bakayım. W'yu da açsak. Ya uf, bekledikçe bunun da bu dürtmesi çok sinir bozucu ya.
Kuralları evde bıraktım.
Mikrofonu son anda kapatıyorum. Yine öksürmeye başladım. Vur oğlum.
He, G G.
Aldık, çok iyi.
Döneyim mi? Evet, canı çok az.
Canıma bak oğlum. Şunu yesem bile ölüyordum. Bunu yedim ölmedim.
Biraz daha gülümsemen lazımdı canım.
Bunu yedin öldü.
Flash'ını aldık.
Ölmedik ya.
Birbirlerini stunladılar.
Adamla aynı anda stun attık ha.
Bir daha.
Ha ben 3'üm, adam 5 level oldu. Ne yapacağız? Xerath'ta flash yok.
Keseceğiz abi.
Yapışırım.
Bak bilmiyor.
Kafama göre savaşırım.
Ne kadar kolay şu bot lane ya.
Değil mi?
Böyle bir kolaylık yok. Daha giderken.
Knight'ı şimdi atardım, dive'lardık.
Daha gideceğiz bu arada. <laughs>
Yani daha bitmedi diyorsun bu iş.
Bu iş bitmedi. Bak adamlardan
Sıkıntıdan
Hadi o zaman.
<laughs> sürekli shutdown alıyoruz, fark ediyor musun?
Evet öldü. Bot lane bu kadar kolay mı peki? Oğlum ne yapıyorsun?
Abi göstermek bak bir iddia bile tanklardık hesabı.
He. Şimdi Xerath Q'sunu yiyip öleceksin hesabı.
Hoşuma gittin sen.
Niye sana
Keseriz ki bunu. Sen bait ol o canla, bence keseriz.
Bak.
öldü bu arada değil mi? O şifa mı oynuyormuş?
Heal'ı gitti.
Oh be.
Adro abiden kaçar mı?
Var. Bir iki tane.
Yıl oynuyormuş, yeni gördüm.
Kaçmaz.
Kusurum var.
Jhin'e ne dedin sen bu canla?
<laughs> Oynayalım.
Tamam ben bait'im hadi. W10 W dönerse kesin keseriz bak.
Güleşim dönüyor aslında.
Tamam.
Ama Xerath gelmeden.
Gelemez o.
İmparatorluk gücü önemsiyor.
Ah.
Ben de tarzımı.
Hayır.
Geçinip gidiyoruz.
Abi beklesene. Flash'ım geliyor.
Tamam. Bence base ya, Xerath da geliyor ama.
Kredi yüklendi.
Evet.
W atma. Eyvallah. Kral adamsın. Haydi koşalım tekrar. Tahsiller bitti.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Giriyorum. Arda Bey daha gerideymiş. Biraz heyecanlandım.
Adam 6 level oldu.
Çok tecrübe aldı o. Ben daha 5.5'um. Sen ne durumdasın?
Hı, ben de 5.5.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
O zaman dive.
Bak geldi seninki. Arındırı dönmüştür Arda bunun.
Abi fark etmiyor ki Leona'ya. Baksana adam 112 vurdu demin.
Bence yavaş al. 6 olalım.
Diyorsun.
Bence.
Bugün ne kurak çöllere dayandım.
Çünkü yanlışlıkla bir kill versek.
Hocam uzasın en kötü ne olacak?
Şuna basayım. Yine Xerath tekleyebilirim. Bak bak biri geldi. Bence Xerath'a Merat'a birine dön.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
NT.
Slow yedi. Evet.
Oğlum çok yakın.
Çok enti evet.
Oo.
Aman aman. Bunu girsin ya flash'ta.
Biz bu adamla dans.
Flash W atsın onu atsın.
Tehlike benden kaçar.
Oo. Buna girin ölümüne.
Sivir, doğru bedele her şeyi yaparım diyorsun da kaderin değil mi?
Ona da mı ölümüne?
Nunu azıcık güven be adam.
Aa, bunu sattı ya.
Azıcık bir güven be. Bak azıcık ya.
Azıcık güvenme değil, 2 W atsa zaten adamlar ölecek.
Panzer Yusuf. Azıcık bir şey yapacaksın.
Hızlı yaşa, genç
Ben oynayacağım zaten ya.
değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Arada bir çıkmak zorundayız. Hiçbir şeyim yok.
Ne kadar?
Mülteciyim.
8.
Gücüm de buradan geliyor.
5.
Abi geldiği gibi giriyor.
3.
Bak sen de şunu bekle 2.
Ben hazırım.
Ben biraz oynayayım sen <laughs> öyle gir.
Ya dojlamıştım, milyondan blok yedim.
Aman aman. Abi hep oyun uzasın diye.
Evet evet. Rakip inansın yeğenim.
Annenin hizmeti.
Toksincit.
Dive ya artık, ne diyorsun?
Mantıklı.
Lüden almış. Hazırım ben. Cinde arındır yok.
Hocam bu maç öyle bir kasalım ki sadece kill oynayalım maç boyu.
Ya bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhreti tapusu kapı. Ortalıkta alacak.
Güzel. Sırf kilo oynayacağız diyorsun yani.
He, full kill.
Neden böyle bir şey yapacağız peki?
Şu geçmişin
Hocam
Hava.
ortasına bir sıksam rahat.
normal sarmıyor artık.
Reportlarınız şunu da. Reportlarınız şunu da arkadaşlar. Size de gelip o dürtmesin.
İçecek bir şeyler alayım. Belki bir iki oyuncak da kapı.
Biliyormuş.
Onu nasıl bilemedi ben onu anlamadım.
Arda bu canla şakalayamam.
Hemen dön. Şimdi hepsini öldürürsem
Benim cooldown ebedi bitti.
Aa bak ne var bende ama.
sonra boşta kalırım.
Sen abi güven bana.
Allah güvenlik.
Solari'ye gitti bütün Q hasar.
Jin mid'e gitmiş tilt olup. Gel gel.
Abi bizimkiler ölsün biraz ya.
Koş. Arda sen rekor mu kırdıracaksın bana?
Abi kırarız.
Karizmayı tavında döverim.
Hadi onu mu istiyorsun yani? Rekor kıralım.
Yo abi artık <laughs> normal oynayınca yeniyoruz zaten.
Bir şey vardı. 44 killi 3 pentalı vardı. Onu mu geçmeye çalışıyoruz?
Abi bunu ayrıyetten deneriz.
Geçemeyiz. Onu 5 pire açtık mı deneriz aynen.
Bir maç olmaz o.
Yükselmişlerin peşinden gidenler.
Bu arada böcek vermişiz baya. 6 böcek rakip.
Yine kışkırtma abi bu maç.
Arda yürüyemiyorum. Hızdan.
Aa.
Sivir'den hız aldı. 3, 2, 1.
Günah almam.
Lan!
Aa.
Aa, atak ona gitmedi. Kuleye öleceğim. Ölemem. <laughs> Atam niye milyona gitti? Aile attım bir de. Böyle böyle attım. Misklik attık. Bunun başka açıklaması yok.
Klavye bozuk abi.
Klavye sponsor olun bana. Şu an firmaların hepsine sesleniyorum.
Abi maksat rakip inansın.
Evet kesinlikle bu arada. Tertemiz misklik bak. Daha bok gibi oynayamazdım oraya. En bok gibi bu şekilde oynanabilirdi.
Abi challenge olsun bak full bu hesaplar gireceğiz. Ramazan sonu master.
Damarıma bak. Vallahi bak.
Oğlum o basit bir challenge de gel sen. Gel gel.
Ya basit chill chill abi zaten bak böyle rahat rahat oynuyor oynuyor.
Grace bir yerde pusuda, haberin olsun. Tahminim şurada. Aynen.
Orada mı?
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı bu renk sönük.
Yes.
Abi ben adamın evine kadar geldim buradayım.
Yağdır yağdır.
Oğlum bu çarın ultisi ne böyle ya? Çok zevkli. Bilerek mi oğlum çiçekleri? Jhin'in mentali mi patlatacağız harbiden?
Yani Jhin'in patlamaz bence.
Bir rahat ol be gülüm.
5-6 oynuyor.
Xerath'a çok tilt o. Aşırı tilt Xerath'a yani.
Evet.
Yanıma diyor dürten şeyler alıyorsunuz. Haklı mı? Haklı. Ama Adro abisi demiyor mu? Kardeşim alt koridora tek kişi gidilmez.
Belki bugün yanlışla bir dövme yaptırırım.
Doğu ile gideceksin. Tek gidiyorsan bunları göze alıp gidiyorsun. Bak bu yayın yanıma gelen desteklere. Aman aman.
Rahatın fazlası öldürür.
Dans dans. Arda 2Q attım, baygın şu an.
Bu ne alaka?
Yok. Bir şey yapamam.
Kaç kaç. Abi oyun uzasın.
<laughs> Oğlum uzamasın artık. Bizim takım yokmuş biliyorsun değil mi bu arada yine her zaman olduğu gibi.
Uzasın abi o.
Darius kimmiş?
Ne bak Grace ne yapıyor?
Swain kimmiş? Ben hesabı kendime veririm ancak.
Al abi. 35 canı gördüm. Bizim Smite'da da bir sıkıntı var Arda. Panzer Yusuf 18 Smite kaçırdı valla.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Bakalım. Diğer ikiye gidelim.
Okey.
Giderken şunları da. İyi para. Güzel. 700 altın. Bir izliyorum Arda.
Hedefler devre dışı, kredi yüklendi.
Burada biri var he. <clears throat> Oynar mı bilmiyorum.
Biraz keyfime bakayım.
Bence mid'e bakalım.
Zaten oynamadı. Şimdi Dominik. Önce kritiğini, uzak görüşümü aldım. Bakalım. En iyi Need for Speed oyunu. Underground 2 ve Most Wanted ayırmıyorum. İlk Most Wanted ama.
İndarik komutanın hasıydı.
Yani ayrım yapmam.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti. <laughs> Can almayı da ben kendime.
İkisini de çok severim. Aldık midi sonunda.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar. Hiç bana göre değil.
Ne de bir oğlum. Grace geldi Arda.
Kaçırma!
Oğlum yetenek yedim sandım bu arada. Çaktırmayın.
Daha güzel ölüm yok.
Ha, hızlı bu da.
Evet.
Her kızın içinde
Oyunu.
Çok güzel girdik buraya.
Evet.
Çok güzel girdik buraya. Vallahi çok iyiydi burası. Hiç beklemiyorlardı. Orada bitki varmış. Dedim ben bu bitkiyi bir kırayım. Arda da gördü lan dedi abi geliyor. <laughs> Samir abi geliyor lan.
<chuckles>
Oynayın buraya. Şimdi base'imizi atalım. Lord Dominic alalım. Bu fight tekleyelim abi gördüğümüzü. Hatta bir kritik item'ı daha alacağım. Kritik vurmamız lazım. Ebedi biliyorsunuz çok OP şu an. Bu maç YouTube öyle bir gider ki. Bak öyle bir gider ki. Ne oluyor dersin. Solo Alistar güçlü. Yok.
Yok.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yoktur.
Mahvolmuş 68 altın diyor.
Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Xerath yürür müsün lan? Sen de buradan yürüyecek tip sezdim ben de. Yanlış sezmişim. Takım görüş alıyor.
Vakoz olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Oğlum ne oluyor? Gelirim ben, sen değil.
Sevdiğim bana çok gelir. Kendi kalbim.
Yürüyemiyorum şu an.
Bu biraz vuruyor.
Oğlum Xerath'mış ya yanındaki.
Yanındaki Xerath da Güven çok vuruyor.
Q atma ne olur, kaçırıyorsun.
Oğlum pota atsa kesecek.
Q atma. Harbiden. Of of.
Bir ota atsa kesecek. Adam 3K atsa adamı öldüremez.
Israrla Q deniyor. Hepsini de kaçırdı bir de ya. Akil veriyor Xerath. Dürteyim diyor.
<scoffs>
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Adam çok takıldı o dürtme mevzusuna ya. Bunu yürü.
2-7 adam.
2-7. Gagalar daha uzun sürede ölüyor bak. Minyon da 2 yiyor.
Abi 2-7 diyorsun.
Yalandan katletmem.
Adam 7-11 oynuyor.
Hayda. Bizi mi kandırıyorsun? Tap ne oluyor?
İyi dürt. <chuckles> Adam hala.
Hala dürtme yazıyor harbiden.
Abi dedim ya biraz zor oyun olsun.
Biraz değil, bayağı zor oyun oldu bu oğlum.
Ama Alistar'ın damage'e bak.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş.
Oo, Nunu'ya bak.
Başka türlü de kesilecekler.
Gwen nerede?
Abi önüne boss çıkacak.
Oğlum boss benim.
Değilmiş abi. Bize karşı boss abi o adam.
O daha beni görmemiş. WoW.
<laughs>
Post Malone sevdiğim şarkılarından.
Erdemim var, iki tane.
Geldim.
Kusurum var, 3-5 tane.
Oh.
Abi bu maç penta bir.
Oğlum Minyon Xerath ne yapıyor burada? Bunu bir yakalayalım.
Abi bizim rekor kaç kill'di?
44.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Ha, daha var abi.
Geçinip gidiyoruz.
Abi çoğu bitti, azı kaldı.
Diyebiliriz. Atma atma, ölmeyeceğim, atma boşuna.
Ne oldu, iyi vuruyor.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Oo fena. Oo.
Bakarım ben bir şey olursa. Şuradan can alalım. Sen ye, benim kanoslamış var.
Bende de red var.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Hocam geliyor.
Ben teklerim.
O ne oldu hocam, adama giderken W'nu öldü adam.
Ben ne dedim sana? Teklerim. Diyeceksin ki tekler.
Hocam geliyor rekor.
İyi dürtüyor.
İyi dürtüyor.
Jhin delirmiş bu arada.
Evet.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Dur bakalım. Yani bir reset iyi hissettirebilir.
Oynayacağım mı burayı?
Oynayayım mı?
Birini kesersek bence hepsini keseriz.
Tabancayla kılıç, baklavayla
Yani.
Ama Sivir'i kullanalım bence.
şerbet gibi gidiyor.
Sivir nasıl kullanacağız?
S'e çıkmak için.
Ben şu 4K'yı bir harcayayım mı?
Harca hocam.
Oğlum bu arada rekorumuz 54 kill'miş.
Tehlike benden kaçar.
Chat düzeltti beni.
Hocam yuh.
Hı hı, 54'müş. Ne ara aldık lan biz onu?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Bakmak lazım bir ara.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşmana.
Samira kill rekoru 43 kill var bizim kanalda.
Nereden baktığına göre değişir yani.
Bir hatırlıyorum ben de 50 küsür bir şey almıştık. Onun elosu düşüktür ya. Plat falandır. 50 kill aldığımızın. Biz o 40 kill'i şeyde aldık. Nerede? Diamond 2'ler 1'ler falan vardı herhalde.
Hayat zor değil.
Hmm.
Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Geliyorum. Şimdi minyonu kesemiyor.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Yoso. Bu adam Q atınca daha kötü oynuyor. Hayır.
Oğlum dodge'layamıyorum da.
Oo, tek attı.
Hep mi bir şeyleri var ya? Penta vardı sorma valla. Bak kim geldi. Olay bitti, bizimki geldi.
<laughs> Salacağım böyle.
Çıkarsınız ya.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Burayı izlemen lazım. <laughs>
<coughs> Ben de güldüm.
Ne oldu biliyor musun? Burada ya adam. Bak. Şu pinglediğim yerde.
Tamam.
Buraya atıyor, buraya kaçıyorum. Alta kaçıyorum. Bir daha atıyor, <laughs> bir daha alta kaçıyorum. Adam üçünü de aynı yerde.
Oğlum, rakip cidden mental hasar yedi bu oyun. Harbi yedi.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsız.
Yok yok, biz ya yayında ya bir yerde bir 50
Mistik bir maç.
Yoracak kafa yok be bunlar.
kill aldık Samira'yla. Ben de hatırladım sen deyince. Ama hangi maçtı? Ne zamandı? Onların bilgisi yok.
Hocam Samir olduğuna emin miyiz?
Evet.
Parayla bir iki silah alınır.
Başka hangi çarla alacaksın 50 kill?
Ama heyecanla şöhretin tapusu kapı.
Şey vardı, bir 39 kill'li Vayne vardı. Kaydı sildim çok kolay oldu diye.
<laughs>
Hatırlıyor musun onu?
Hatırlıyorum.
Niye sildiysem harbi atsaydık. Ama cidden çok kolay oldu o.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat.
Abi zaten 40 kilo aldıysan kolay olmuştur yani.
Yani. Cellatlı can yenileme bak.
Ya Xerath. Benim abi hatırladım bir tane Leona ultisi var.
Karizmayı tavında döverim.
Bence girelim.
Kulenin orada. Oh beklenmedi. Oo, damage'e bak. C sonrası ne diyorsun?
Olur.
Tuttum ama ben öldüm. Penta ver be. Rito sattın bizi.
Penta ya bu.
Evet.
Prendi iyi oynuyor Samira. Bir de bizim Supa bak iyi dürtüyor. Deme öyle.
Bu Samira nedir la?
Bu Samira nedir la?
Can.
İlk kez gördü herhalde Samira lan. Oğlum bu neymiş?
<laughs> Abi Nunu ultisinin kulelere vurduğunu düşünsene. Baus'un main'i olur bak.
Harbiden olur yarar he.
Oh.
Cici.
GG.